Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, İsrail'le birleşme mesajı veren Yunan, Türkiye'ye resmen savaş ilan etti. Yunanistan, İsrail'in desteğiyle pilot okulu açtı. Yunan komutandan Türkiye'ye gözdağı geldi. Atina yönetimi İsrail'in desteğiyle savaş pilotları için bir eğitim merkezi kurdu. Yunanistan Hava Kuvvetleri Eğitim Komutanı George Vaganas, törende bizi doğudaki komşumuzdan gelen tehditlere hazır hale getirecek dedi. Türkiye-Yunanistan hattında gerilim artıyor. Yunanistan'dan son olarak İsrail'in desteğiyle savaş pilotları için bir eğitim merkezi açıldı. Amerikan Press Ajansı'nın haberine göre İsrail'in desteğiyle Yunanistan'ın güneyindeki Kalamata kentinde kurulan Uluslararası Askeri Eğitim Merkezi bugün faaliyete başladı. Haberde bu adımın Yunanistan'ın hava kuvvetlerinde Türkiye'ye karşı üstünlük sağlamaya çalıştığı bir dönemde geldiği dikkat çekildi. İsrailli savunma şirketi Elbit merkez için geçen yıl İsrail hükümetinin desteğiyle Yunanistan'la 1,65 milyar dolarlık anlaşma imzalamıştı. İsrail basını bu sözleşmenin iki ülke arasında bugüne kadarki en büyük savunma tedariki anlaşması olduğu yazmıştı. İsrail şirketi Yunan ordusuna bağlı askeri üste yer alan merkezin işleyişine de destek verecek. Merkezin gelecek yıldan itibaren İtalya'dan alınacak eğitim uçaklarıyla faaliyetini artıracağı ve çeşitli savaş senaryolarını içeren tatbikatlar düzenleyeceği kaydedildi. İsrail şirketi Elbit ise tesisin 2024'ten itibaren tam olarak aktif hale geleceğini bildirdi. Yunanistan Hava Kuvvetleri Eğitim Komutanı General George Vaganes, tesisteki eğitimler pilotları yeni alınan uçaklara hazırlayacak ve bizi doğudaki komşumuzdan gelen tehditlere karşı hazır hale getirecek dedi. Yunan komutanın bu sözleri Türkiye'ye doğrudan savaş ilanı şeklinde yorumlandı. Pires, Ege Adaları ve bir dizi başlıkta Türkiye ile büyük gerilim yaşayan Yunanistan'ın son dönemde ordusunu modernize etmek için yoğun faaliyet içinde olduğuna dikkat çekti. Fransa'dan Rafale savaş uçakları satın alan Yunanistan'ın F-16'larını yenilemek için Amerika ile görüşmeler yürüttüğü ve F-35 programına girmek istediği de ifadelerin arasına eklendi.